Tabii ki dolapta biraz beklerse çok daha muntazam çıkacak. Bu dolaba konmadan önceki hali ve böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine mandalina suyuyla güzel bir tatlı yapacağım. 1 litre mandalina suyum var. Hemen onu tencereye alıyorum. 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 paket çikolata sos ilave ediyorum. Bunu öncelikle burada iyice bir karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Mandalina sulu çikolata sosum iyice ağırlaştı. Hemen altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bir yağlı kağıdı önlü arkalı güzelce yıkayıp sıktım. Kek kalıbımın içine koydum. Ortasına da yine kek yapar gibi bardağımı koydum. Ve şimdi sosu içerisine boşaltıyorum. Evet, şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı irmik alıyorum. Bunu ocakta güzel bir kaynatıyorum. İyice ağırlaşan, kaynayan irmiği ocaktan alıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 vanilya, yağ eritiyorum. Yağ erittikten sonra üzerine şöyle yarım kase kavrulmuş badem doğradım ve içine atıyorum. Evet, şimdi artık içine boşaltma zamanı.
Evet, şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet, soğutmuş olduğumuz tatlıdan şöyle bardağa alıyoruz. Dolaba hiç koymadım arkadaşlar. Dışarı koydum. Dışarıda soğudu. Evet, bardağı aldık. Şimdi şöyle ters çevirelim. Ve kağıdını alalım. Yağlı kağıdı. Arkadaşlar ne denir? Bundan iyisi Şam'da kayısı. Böyle nefis bir tatlı mı oldu? Evet, şöyle bir bakalım. Keserken bıçağı ıslatırsak çok iyi olur. Islak bıçağa yapışmaz. Aynen böyle. Şöyle servis edeceğim. Tabağın altına Hindistan cevizi koydum ve şimdi bir dilim alıyorum.